Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz Nur'un Dünyası'na. Bugün sizlere önceki videolarımda yayınladığım gibi tekrar çocuklar çok seviyor. Gerçekten güzel oluyor. Ben bizim oraların hamur kızartmasına benzetiyorum ama tabii bu daha içi dolu farklı. Asya yöresine yani zincilerin yaptığı. Onlar ton balığı falan da kullanıyor. Güzel oluyor. Ağır bir şeyler oluyor ama güzel şeyler oluyor ama bizimkisi şu anda ben ton balığını sevmediğim için tavuk etinden de oluyor, kıymadan da oluyor. 2 kilo tavuk budundan, ister göğüsten de yapabilirsiniz. Tabii bu daha tatlı olduğu için. Şu anda her şeyim hazır. Hamurumuzun tarifini vermeye geldi. İçerisi için 3 tane soğanım var. 3 tane sarımsağım var. Ve baharatlarımız var. Küri, acı biber, Maggi, kurkuma hepsinden var. İçerisine onlara koyacağız. Ve önceden hamurumuzun tarifini verelim. Hamurumuzda bir bardak süt, bir bardak sıvı yağı var. Bir paket kabartma tozu var. Bir tane yumurta var. Önceden yoğrulup kesinlikle beklemesi lazım. Bir bardak da su var. Alabildiği kadar un. Şu anda 1 kilo un yoğurduk. Malzemelerin tamamıyla ve hamurumuz dinlendi. Kızartmaya geçeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. İsmi de pastel. Evet arkadaşlar, şu anda 2 kilo tam tavuk budundan kuşbaşı etlerimiz bol soslu, soğanlı, sarımsaklı güzel kavruluyor. Güzel kavrulduktan sonra hamurlarımızı açacağız ve iç harçlarını dolduracağız. Tekrar bol yağda kızartacağız ve ayrı sosla batırarak isteğe göre nasıl yerlerse ayrıyeten soğanlı sosu da oluyor. Bol salçalı, bol şeyli. Ona da batırarak yeniyor arkadaşlar. Gerçek pastelin yapımı böyle. Evet arkadaşlar, şu anda kendi yağıyla ve tabii ki yağ da koyduk. Tereyağı kullandım içerisine, sıvı yağ kullandım. Çok güzel sosumuz, tavuk sosumuz hazır oluyor ve hamurlarını açıp kızartırken tekrar göstereceğim arkadaşlar. İçerisine maydanoz koyabilirsiniz. Benim kızım çok sevmediği için ondan koymadım. Sivri acı biberden, istediğiniz gibi baharatlardan koyabilirsiniz. Ama gerçek şeyi böyle.
Evet arkadaşlar, pastellerimizin hamurunu böyle güzel bir bardak yardımıyla hamurlarımızı böyle çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra görmüş olduğunuz gibi böyle içerilerini tamamen dolduracağız, kızartacağız. Gerçekten çok güzel oluyor. Harika oluyor arkadaşlar. Açtığımız hamuru böyle güzel büyük bir tabağa alacağız. Aldıktan sonra kızartmaya başlayacağız. Tabi bu kalan hamurları ne yapıyoruz? Toparlıyoruz. Tekrar yine açacağız arkadaşlar. Evet, böyle inanılmaz güzel olacak. Böyle güzel ağzı hafif büyük bardakla. Bu şekilde olacak. Hepsini bitireceğiz. Daha hamurumuz var. Arkadaşlar pastelimizi güzel içerisini doldurduk. Tavuk buduyla güzel kuşbaşılı soslu ve tam 75-80 tane, yani 90 100'e 100 tane çıktı tam arkadaşlar. 1 kilo undan. Şöyle ve pastelimizi kızartmaya geldik. İnanılmaz harika oldular. Gerçekten çok güzel oldular. Tadı da güzel tabi, yemesi de güzel. Aynı verdiğim tariften siz de evinizde yapabilirsiniz. Hamurunuzu gayet kabartma tozu da olsa dinlenmesi lazım. Onu da belirteyim arkadaşlar. 1 kilondan 100 adet çıktı. Evet arkadaşlar, 1 litre yağ koyduk, kızardık, sonlarına yanaştık. Hamurum 100 taneden 7 adet kaldı kızarmaya, bitmeye yani. Evet arkadaşlar, pastelim bitti. Gerçekten çok güzel oldu. Tam 100 adet ve pastelimi yerkene sosumuzu da hazırladık. Soğanlı ve baharatlı. Buna bandıra bandıra yenecek arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Hamuru ayrı güzel, içi ayrı güzel, kendi ayrı güzel. Tad olarak mükemmel ötesi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, servise hazır etmeden son halini şöyle gösterebilirim. Kesinlikle yapmanızı istiyorum. Yemenizi. Gerçekten çok güzel bir lezzet ve içerisini açıp göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, kestim ve içerisini de göstermek istiyorum arkadaşlar. İnanılmaz güzel oldu. Şöyle bir tane daha keseyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane daha kesmek istiyorum. Ben bir tanesini. Bakabilirsiniz içerisini. Gerçekten çok güzel oldu. İncecik, yumuşacık, çıtır çıtır yani. Çok güzel bir tat. Siz de yapın. Siz de yiyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın.